Bu videomuzda Oracle Cast Function'dan bahsedeceğiz. Cast Function bir veri tipini diğerine çevirmeye yarar. Sıklıkla kullanılan toDate, toChar, toNumber gibi Cast Function'da bir değer tipini diğerine çevirmeye yarar. Cast Function'ın diğerlerinden farkı istediğimiz veri tipini cast'te söyleyebilmemizdir. İki çeşit kullanımı var. Function olarak yazdıktan sonra önce değerini veriyoruz. Daha sonra as dedikten sonra yeni tipini söylüyoruz. Bir de MULTISET kullanımı var cast'in içerisinde. Alt sorguları da MULTISET içerisinde kullanıp yeni veri tipimizi o şekilde tanımlayabiliyoruz. Hemen örneğimize başlayalım. İlk örneğimizde cast türüyle bir date çevrimi yapalım. Örnek olarak select diyorum. Örneğin 15 Mart 2020 from dual deyip bunu normalde direkt from dual ile alabiliriz. Şimdi yanına hemen cast'li halini yazıyorum. Aynısını kopyaladım. Cast'in içerisine önce değiştireceğim değeri yazıyorum. Ardından as date diyorum. Alan adımıza da çıktı diyelim ve çalıştıralım. Evet, date tipine bu şekilde çevirmiş olduk gelen değeri. Her değer tabi bu date formata uymayabilir. Buradaki yazdığımız değerlere dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ise virgüllü bir sayı değerini char tipine çevirelim. Örnek olarak select dedim. 14.5222 gibi bir sayı seçtim. Hemen bunu cast ile çevirme işlemini yapayım. Yine aynı sayıyı yazıyorum. As char diyorum. Yine çıktı olsun. From dual. Şimdi bu şekilde çalıştıralım. Bakalım nasıl bir sonuç alıyoruz. Evet, burada bir hata verdi. Data value out of range hatası verdi. Burada çünkü çevirirken char'da kaç karakterini alacağını söylememiz gerekiyor. Buradaki verilen sayısal değerin karakter sayısından da yine az vermememiz gerekiyor. Verdiğimiz zaman yine hataya düşecektir. Bundan tam bu kadar ya da bundan daha fazla bir değer verebilirsiniz. Ben örnek olarak char'a 10 byte'lık bir değer veriyorum. Ve tekrar çalıştırıyorum. Evet, bu şekilde char'a çevirmiş olduk. Bakın, çevirdiğimizi şurada anlayabiliriz. İlk değer sayı değeriydi. Sağ tarafa yaslı. İkincisi char tipi bir değer. Sola yaslı olduğunu görebilirsiniz. Hatta verdiğimiz fazla 10 karakterlik boşlukta bakın burada fazlası burada gözüküyor. Şimdi bunun tam tersini yapalım. Boşluklu sayısal bir değer olsun elimizde ve o değeri sayıya çevirmeye çalışalım. Örneğin select dedim. Şöyle boşluk verip 2050 diyorum örnek olarak. Yine boşluk bırakıyorum mahsus. Evet. Daha sonra cast çevirimi yapayım. Yine aynısını alalım tamamen. İlk değerini verdikten sonra as number diyorum.
Yine sonucum çıktı olsun. From dual deyip bitiriyorum. Bakalım bunu sayıya çevirebilecek mi boşluklarına rağmen? Evet, çalıştırdığımda sayıya çevirebildiğini gördüm. Tabii bunun içinde farklı karakterler olmaması gerekiyor. Olduğu zaman hata verebilir. Bakın yine ilki metinsel bir değer. Şöyle sütunu genişletiyorum. İkincisi ise sayısal bir değer. Sayısal olan değerin bakın sağa doğru yaslandığını görebilirsiniz. Metinsel değerin ise sola doğru yaslandığını görebilirsiniz. Tıkladığım zaman da sayıya çevirdiğini görebiliyorum. Şimdi bir de cast'i tablo üzerinde görelim. Örnek olarak bir tablodan değerler çekelim. Tarih değerlerini çektim bakın burada. Veri tabanına yazma tarihleri örnek olarak söylüyorum. Şimdi bunu cast yaparak tam yazma zamanlarını bulmaya çalışalım. Buna zaman damgası da deniyor. Zaman damgalarını bulmaya çalışalım. Bunun için cast'i kullanabiliriz. Bakın cast diyorum. As yine çıktı diyelim. Yine aynı alanı alıyorum. As timestamp kullanıyorum. Timestamp veri tipine çevirsin. Bakalım ne çıkıyor karşımıza. Evet, tarihin normal hali bu. Bu da timestamp'li hali. Tam zaman damgası bize oluşturuyor. Bu şekilde tarihlerden de zaman damgaları üretebilirsiniz. Şimdi ise sayısal bir alanı varchar 2'ye çevirelim. Örnek olarak herhangi bir sayı yazıyorum. From dual'le bitirelim. Şimdi bunu castingle hemen yanına da varchar 2 halini yazalım. Bu da çok kullanılan bir çevirme çeşidi. Varchar 2 kullandım. Daha büyük boyut olduğu için. Çalıştırıp bir bakalım. Evet, burada hata verdi. Çünkü varchar 2'nin boyutunu benden istedi. Yine burada vereceğim sayı, varchar 2'ye vereceğim sayı bu çevireceğim değerden daha büyük bir karakter sayısına sahip olması gerekiyor. Örnek olarak varchar 2'ye 30 dedim ve tekrar çalıştırdım. Şuna da çıktı diyelim, daha güzel gözüksün. Evet, bakın sağ taraftaki sayısal bir değerken sol taraftaki metinsel varchar 2 değeri olarak karşımıza çıktı. Char'dan ne farkı var? Yukarıda char yapmıştık. Bakın char'da istemediğim boşluklar da oluşuyordu ama burada varchar 2'de direkt onu olduğu gibi karakterleriyle beraber olduğu sayıda, olduğu uzunlukta alıyor. Ekstra boşluk atmıyor. Şimdi yine tablo üzerinde çalışmaya devam edelim.
Örneğin içerisine para girmiş bir alanı çekmeye çalışalım. Hemen önce nasıl değerler geldiğini bir inceleyelim. Bakın şu şekilde içerisinde ücret miktarları var. Gördüğünüz gibi bazıları virgüllü. Diyelim ki bu virgülleri istemiyor olabilirsiniz ya da yuvarlamak istiyor olabilirsiniz. Yuvarlamak için de ayrıca Oracle'da function'lar var ama çok basit bir şekilde casting'le de bunu halledebiliyoruz. Hemen buna bir casting uygulayalım. Aynı alanı alıyorum. As int diyorum. Yine çıktı olsun alanımızın adı. Direkt integer'a çeviriyorum. Bakalım buradaki virgüllü sayıları nasıl yapacak? Evet, aşağı indiğim zaman bakın virgüllü sayıları yuvarladığını, mesela 6.75'i 7 yapmış, 6.5'u da 7 yapmış. Üste doğru yuvarladığını bakın görüyorum. Integer değer. Bakın 86.4'ü 86 yapmış. Tam aslında bir round fonksiyonunu çalıştırıyor gibi. Bu şekilde casting'le de bunları alabilirsiniz. Son olarak MULTISET özelliğiyle de ilgili bir örnek yapalım. Bunun için yine bir tablomuzdan isimler çekelim örnek olarak. İsimlerini çekiyorum. Tabi de where şartı koyalım. Soyadı Şahin olanları almak istiyorum. Nasıl bir şey geldiğine önce bir bakalım. Evet, soyadı Şahin olanların isimlerini çektik. Osman Şahin, Zeki Şahin şeklinde gidiyor. Multiset'te cast yapacağımız veri tipini de kendimiz oluşturabiliriz. Örnek olarak kendimiz önce bir veri tipi oluşturalım. Create diyorum. Type bir tip oluşturuyorum kendime. İsmini istediğinizi verebilirsiniz. Ama tablonuza ilişkili olması iyi olur. Örneğin biz personel adı diyoruz. Per adı tipi olduğu için de soyunu type olarak bitirelim. As table of, bunlar nelerden oluşacak? Varchar'lardan oluşacak. Ne kadar boyut olabilir? Ortalama 100 falan diyelim. Belki uzun ismi olanlar vardır. Bu şekilde tipimizi önce bir oluşturuyoruz. Bu create fonksiyonunu bir kere çalıştırmamız gerekiyor. İkincisinde hata verecektir zaten var diye. Bir kere çalıştırıp önce bir oluşturalım. Evet, tipimizi oluşturdu. Şimdi bu tipi kullanacağız. Ve bu tipe çevirmeye çalışacağız daha doğrusu. Select ile başlıyorum. From dual diyelim bitişimizi. Şimdi bu araları dolduralım. Direkt casting'imle başlayayım. Bir casting yapacağım. Sonra yine çıktı olsun. Bu sefer cast'in içerisini multiset'le dolduracağım. Şu şekilde söylüyorum. Multiset'in içerisine bir ufak bir select yazacağım aslında. Multiset diyorum. Multiset kendi içerisinde alt sorgu kullanmama izin veriyor.
Select. Neyi seçmem lazımdı benim? Adını. Adını seçiyorum. Nereden? From deneme 1, 2, 3 olan tablodan çekiyorum. Yine buraya şartlarımı da ekleyebilirim. Soyadı Şahin olanlardan olacaktı. Hatırlayın. Aynı şartımı burada veriyorum. Tabii ne Şahin olacaktı? Soyadı Şahin olacaktı. Bunu da veriyorum. Şimdi buradan sonra bakın parantezin dışarısına çıkıp aslında bu benim verim. Multiset'in içerisindeki verim. Bunu as bu sefer neye çeviriyorduk? Normalde varchar'a, number'a, int'e vesaire türlere, yani Oracle'ın kendi belirlediği türlere çeviriyordum. Bu sefer kendi belirlediği türlere değil, benim ürettiğim türe çevirmesini isteyeceğim. Benim ürettiğim tipin adı neydi? Per adı type'tı. As buraya getirip bunu per adı type şeklinde ekliyorum. Bakalım bana nasıl bir sonuç verecek. Çalıştıralım. Evet, bana gördüğünüz gibi tek bir sonuç dönüyor. Şöyle genişletsem de bakın tek bir sonuç dönüyor. Döndüğü sonuçta bir dataset. Dataset'in üzerine çift tıkladığım zaman bakın bu şekilde soyadı Şahin olanların adlarını castingle getirebildiğimi görüyorum. Bu şekilde tüm gelen sonuçları tek datasette alıp daha sonra içinde programatik olarak dolanabilirsiniz. Özellikle farklı veri türlerinde tabloları birleştirirken cast fonksiyonu can kurtaran simidiniz olacaktır.